Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Blood Veins of New York bölümünde oynamaya devam ediyoruz. En son Rico Muerte'yi arıyorduk. Rico Muerte şeyin temsilcisiydi. Punchinello, Angelo Punchinello'nun, Punchinello ailesinin.
Scale siege next door. More traffic than rush hour. I mean, bleeding bastards running back and forth.
En son bu otelde kalıyordur.
Bonnie and Jimbo the Get him.
Finito kardeşleri öldürmüştük. Oo reisler, ne yapıyorsunuz? Evet, Max abi yine olur olmadık yerlere takılıyordu. Bu arada bu binadan sorumlu olan Vinnie Gognitti diye bir eleman vardı. Şeyin sağ kolu. Bizim Jack Lupino'nun sağ kolu. Vinnie Gognitti bu Rico Muerte'nin her istediğinin yapılmasından sorumluydu. Anladığım kadarıyla Vinnie Gognitti Jack Lupino'nun temsilcisi. Rico da Punchinello ailesinin. Bu Punchinello'larla Jack Lupino bir iş yapıyor galiba. Basalım.
A winter storm warning is in effect in the whole tri-state area as both freezing rain and heavy snowfall continue. Many roadways are already closed and people are advised to stay indoors. The severe blizzard has ravaged New York for 3 days now, with no end in sight.
We'd been snowed from the start in the Valkyr case. The forecast said there was plenty more where that had come from. But the snowbound city was on my side. Less chance of innocent bystanders getting caught in the crossfire.
Max abi kısaca şöyle dedi. Haberlerde fırtına olduğunu gördü Max. İşte yollar falan kapalıymış. Aslında bunun böyle olması işine geliyormuş Max'in. Çünkü sağda solda geçen yürüyen insanlar olmayacak. Yani insanlar zarar görmeyecek çatışma falan olursa. 3 gündür devam ediyormuş fırtına. La orada biri daha varmış. Tamamdır. Var mı başka? İsteyen var mı Deagle? Bir de şunlarla oynayalım ya. İkili barettalarla. Bizim buradan gidip Punchinello ailesine direkt olarak sataşmamamızın sebebi sanıyorum biz herkesi öldürmek istiyoruz. Max sanırım herkesi öldürmek istiyor. Çünkü şu an burada durmasının bir sebebi kalmadı aslında. Yani burada devam etmemizin bir anlamı, bir sebebi yok. Sonuçta Punchinello ailesinin, Angelo Punchinello'nun bu işin içinde olduğunu, başında olduğunu öğrendik. Jack Lupino'yu ve Angelo Punchinello'yu öldürsek yeterli aslında. Ama Max öldürmüyor, gitmiyor. Burada devam etmek istiyor. Rico Muerte'yi bulana kadar. Sanırım amaç herkesi öldürmek.
Yoksa çoktan gitmiştik yani. Max niye devam etsin ki buna? O ne lan?
Exhibit number 1, a newspaper.
Ne bu?
A dead man tied to a chair lay on the boiler room floor.
Captain Baseball Bat Boy has an unbeatable track record in superhero death matches. But a six-pack of root beer gets me every time.
The murder weapon was a baseball bat, now lying in a pool of drying blood next to a newspaper folded open on a Captain Baseball Bat Boy comic strip.
Evet, beyzbol karikatürüne ait. Aha, sopa aldık lan. Kim ki bu adam? Bir şey mi kaçırdık? Kim olduğunu bilmiyoruz. Açabiliyor muyuz? Açamıyoruz tabii ki. Bu Rico Muerte'nin işi olabilir mi? Adam biraz psikopat olabilir bu arada. İş bitirici falanmış çünkü. Genelde böyle konularda, böyle ortamlarda iş bitirici dedikleri adamlar psikopatın önde gideni oluyor. Yani bu kontekst içinde psikopat kelimelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bu kapı açılıyor muydu lan? Oğlum madem açılıyordu ben oradan niye açamadım? Diğer taraftan açılmıyor demek.
Take vampire movies. Why are they always set in L.A. or Mexico?
Oo, hemen dalalım içeri uçarak.
They can't even get a tan. If I was a bloodsucker, I'd be dead.
Hayır, pompalı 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 pompalı. Ha. Oğlum Baretta da güçlüymüş lan. İkili Baretta bunu hiç denememiştik bak. Vay, ikili Baretta bayağı iyiymiş. Denememiştim bunu. Rico neredesin Rico? Seni bulacağım Rico. Demek Punchinello ailesinin pis işlerini yaparsın ha. Oğlum bu adam merdivenlerden niye yürüyemiyor? Max, merdivenlerle ne problemi var abicim senin?
Shit with the guns. Trust me, you don't want to piss Muerte off. Gentlemen, let's do business.
Green for green.
Tears of green-eyed angels. Amen.
Kimse Muerte'ye dalaşmak istemiyor bu arada. Muerte çok sanırım psikopat bir abi gerçekten. Verin abi. Evet, buradan tamamdır, hallettik. Güzel girdik odaya. Muerto sizden biri değildi herhalde.
A lifetime ago, this would have gone down as a narcotics arrest.
<laughs>
There was a key on the table.
Kısa bir süre önce bu bütün olay aslında bir narkotik tutuklama işlemi olarak devam ederdi diyor. Ama şu anda tabii ki Max abinin tutuklamayla falan kanıtla manıtla hiçbir işi yok. Önceki bölümde söylemiştik bunu. Max abi sadece ama sadece ölüm ve intikam istiyor, bu kadar. Tutuklamayla falan uğraşmıyor kendisi. Yazalım.
Masada anahtar varmış. Bunları alabiliyor muyum?
It was dirty money.
Kirli para. Bunda ne var? Bunda da para var.
The transparent cylinders glowed green, full of Valkyr.
Aa, Valkyr'le dolu transparan bu şey şişeler, silindir şişeler. Valkyr'le doluymuş. Anahtarı alalım. Bar anahtarı. Tamam. Max'cim yine bir ton para ve yine sen hiçbir şey yapmıyorsun. Kirli para deyip almıyorsun. Lan oğlum para kirlenmiş artık, gelmiş buraya. Kazanılmış o para artık. Hırsızdan çalıyorsun yani. Özellikle hırsızdan çalınca biliyorsun başına bir şey gelmiyor. Çünkü hırsız. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Heh, tuvalet. Heh, şunları alalım. Oh, painkillers güzel. Lan tuvalet kağıtlarını şey sandım. Ağrı kesici sandım. Oğlum ağrı kesicinin boyuyla tuvalet kağıdının boyu nasıl aynı olabiliyor ya? Ya bir kavanoz ağrı kesici mi aldık yani?
Two mad dog killers, ready to murder each other. They step into the next room, and I'm thinking, now they're gonna do it.
Mm-mm.
But no. They sit down in front of a TV and solve their differences with a kung fu fighting video game. I tell you, Candy, I was so depressed, I strangled them both with the video game cables.
Oh, Rico, you're so bad.
Aha, Rico bulduk.
I am, ain't I?
Mm-mm.
Ne oluyor arkadaşım?
Rico Muerte, big-time hustler.
Who the hell?
It's that cop.
Muerte went for his gun.
Oh,
Lan hatun sen de mi?
there he is.
Shotgun'ımızı çek. Lan Muerte kaçıyor. Oğlum şu kadın hepinizden dayanıklı çıktı ya. Alın işte molotof size arkadaşlar. Heh. İyi mi oldu şimdi? Ha, iyi mi oldu şimdi? Bana bunu söyleyin. Bana bunu söyleyin. İyi mi oldu şimdi? Muerte. Umarım sen kaçıp bölümü bitirmiyorsundur. Molotof'u da görmüş olduk böylelikle. Bayağı işe yarıyormuş. Oğlum bu ne, her yerde ilaç var. Sizin bu ilaçları satmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani yemin ediyorum bu şekilde kar edemezsiniz ki. Ya işte beni koyacaksın işin başına. Bu nedir böyle ya? Umarım parasını verip alıyorsunuzdur yani. Oh shit. Ölsene Muerte, ölsene. Ölsene Muerte, ölsene. Heh, öldü pezevenk. Sonunda. Oh, intikamın tadını hissediyorum şu anda.
Şu an intikamı hissediyorum arkadaşlar. Geldi. Size de geldi mi? Bana geldi şu anda. Pantolon mu lan o ayağını bağladığı, ne o? Ya Rico Muerte. Peki şimdi Vignito. Vignito muydu? Neydi lan dayının adı? Hem Vinnie Gognitti. Vignito nereden çıktı ya? Bu arkadaş Punchinello ailesinin temsilcisiydi. Bu aslında daha üst rütbeli bir abi bence ama bunu ilk önce öldürdük. Genelde böyle küçükten büyüğe doğru gidersiniz ya böyle şeyler.
The antique switchboard was still in use.
Tamam. Bu oyunda bunu öldürdük. Punchinello ailesinin temsilcisini. Şimdi bana Vinnie Gognitti lazım. Şunu bir bakalım neymiş.
There was an old telephone switchboard in the back room of the reception area, the kind that made phone tapping child's play. It wasn't hard to picture a fat pimp sweating with headphones on, listening to his hookers talk dirty and fake orgasms over a web of party lines, the blood veins of New York. Right now there was a different set of moans and groans going on.
Boss, Gognitti. It's Max Payne. He came, started capping us.
Ha, Gognitti.
He killed.
Are you freaking kidding me? He's just one lousy cop. You better be freaking kidding me. Whack him. What's the freaking problem? Hello? Answer me. Hello?
The word was out. A deadly virus released into the city's corrupt circulatory system. Something wicked this way comes. Max Payne at large.
Şuna bir bakalım tekrar. Bu arayan Gognitti. Patron ben Gognitti. Max Payne biz buraya geldi. Bizim öldürüyor. Ağzımıza sıçtı diyor. Jack Lupino da şey diyor. Lan şaka mı yapıyorsunuz oğlum? Sadece bir tane polis lan bu diyor. Şaka yapıyor olmalısınız diyor. Sorun ne ki diyor. Öldürün sıkın gitsin bacağını gibi bir şey diyor. Max de burada şehire ilaç salındı. Hemen benim bu işe bir el atmam gerekiyor diyor. Şimdi Cogniti'yi öldüreceğiz galiba. Gognitti. Vinnie Gognitti. Gognitti biraz daha korkak bir adam olduğunu görmüştük. Yani öyle demişti Max. Asıl adam Rico'ydu. Rico Muerte'ydi. Rico Muerte'yi harcadık zaten. İlk onu harcadık. Bunu çekelim. Kazanacağız mı? Kazanamadık. Ortalık çok sessiz değil mi ya? Biraz bir sessizlik, fazla sessizlik var. Şimdi ben bu kolu kazanana kadar çekeyim mi? Aha bu mu? Yo değil. Buradaymış adamlar.
You think you could take my money? You know who you're dealing with? What the?
Var mı başka kimse?
Başka kimse yok. Alright. Gognitti neredesin? Senin de kanını içeceğim. Gel buraya. Oğlum Max böyle <laughs> bütün şeyi, suç örgütünü çökertecek mi böyle tek başına? Bu oyunda böyle mi oluyordu gerçekten? Ha, çatıya geldik. Buradan atlayacağız galiba. Burada bir halat malat bir şeyler var ama. Evet, şimdi zıplayacağız. Fuck. Dalalım hemen içeriye. Gognitti neredesin? Oh, hallettik. Canımız bile gitmedi. Ya bu zorluk seviyesi gerçekten biraz şey oldu. Welcome to New York. Güzelmiş. Bunlar benim attığım şarjörler mi? Evet. Tamam, şimdi nereden geldik onu bir idrak edelim ilk önce. Buradan geldik. Lunch burada. Çıkış burada. Reception. Resepsiyona bir bakalım şuralara. Ha, burası kapalıydı. Ben buraya atlayınca açıldı burası. Tamam, ben zaten buradan geldim. Bakın Rico şurada. Rico Muerte burada. Dual Ingram mı? Ingram mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uzi bulduk. Ingram mı deniyormuş? İlk defa duyuyorum bak bunu. Tamam, şu an iki yol var. Exit var. Gidebiliyoruz. Launch var. Launch'tan gidemiyoruz. Tamam. Exit'tan devam ediyoruz. Tab yapalım. Save yapalım. Buralarda bir şey var mı? Yok. Ha. Perdeyi açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Gidemiyoruz bir yere. Telefon. Evet, takıldık galiba. Hadi bakalım. Exit'i açabiliyor muyuz? Ne oluyor? Bir şey oluyor burada exit'a basınca. Bir şey çalışmaya başladı. Allah Allah. İki kere bastım diye oldu herhalde. Bir daha basalım.
Tamam, açıldı. Ve bölüm bitti galiba. Evet.
Turn around, walk away, blow town. That would have been the smart thing to do. Guess I wasn't that smart. Lupino's tenement buildings were a seedy hangout for all kinds of sleaze. A liquor store, a pawn shop, a laundromat full of mobster bookies and loan sharks. The list went on. The how and why of it was a mystery to me, but they knew I was a cop. They knew I was coming, and they were going to get real trigger happy about it. I got to see Lupino's hangout all lit up. A bomb went off, turning snow into liquid gold. A pillar of fire lifted the remains of a car straight up into the air. The flames were highlighted on the hood of a black Mercedes-Benz as it coasted down the street real slow, as if the driver didn't have a worry in the world. I got a good look at the man riding shotgun. It was Vladimir, the head of the local Russian mob, the fly in Don Punchinello's soup. The ringing in my ears was the sound of a mob war being waged.
Vodka. Oba, ne oluyor ya?
Another bomb exploded inside the closest slum building. It was a lucky break. The goons inside were spooked, but luck always came with a price tag. More bombs could still be ticking inside, and the cops would already be on their way. Jack Lupino's suite was on the top floor. At least it used to be, before the explosive makeover.
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitireceğiz ama bölümü burada bitirmeden önce bir şurada neler olduğuna tekrar bir bakalım. Ufaktan. Max arkasını dönmüş, arkasını dönüp gitmesi gerekiyormuş. Şehri terk etmesi gerekiyormuş. Bu akıllı olan bu olurmuş. Bunu yapmak daha akıllıcı olurmuş. Ama tabii Max öyle yapmayacak. Lupino'nun mekanı Tenement Buildings dediği bu otel değil herhalde. Yeni bir bina anladığım kadarıyla. Oraya gidiyor Max Lupino'yu bulmak için sanırım. Herhalde burası bir hem içki dükkanı hem işte ödünç verilen yerler. Her türlü bok varmış burada. Benim onun nasıl olduğunu bilmiyor ama Max'in bir şekilde polis olduğunu anlamışlar. Ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyor ama. Lupino'nun mekanı patlamış bir şekilde ve bir arabanın üstüne düşmüş parçalar burada. Oradan da bir araba geçiyormuş o sırada. Mercedes-Benz geçiyormuş. İçine bakma şansı bulmuş. İçinde de bir Rus mafyası başı Vladimir diye biri. Don Punchinello da bizim zaten gıcık olduğumuz eleman. Şimdi Vladimir şeyin düşmanıymış Punchinello'nun, Punchinello ailesinin. Bu Don Punchinello dediği Angelo Punchinello anladığım kadarıyla. Burada Don yazıyor ya, Don Punchinello, Angelo Punchinello. Onun düşmanıymış Vladimir. Sanırım biz bu Vladimir'le kanka olmaya çalışacağız. O da bir mafya ama anlayamadım ne olduğunu şimdi. Herhalde düşmanımın düşmanı muhabbeti olabilir bu bizim bu Vladimir'le ilişkimiz. Bu arada o içeride öldürdüğümüz kadın Candy Dawn. Bu günlüğünü bulduğumuz orospu var ya, oydu. Onun günlüğünü bulmuştuk. Onu da öldürmüş olduk bu arada. Muerte ile birlikte. Kulağında şeyin, Max'in bir şey çınlıyormuş. Mafya, çete savaşı gibi bir şey varmış. Vladimir'le Punchinello arasında galiba öyle hissediyor Max. Bir binanın yakında bir bomba daha patlamış. Ama içeridekiler tamamen ölmemiş. Bina tamamen yok olmamış yani. Hayatta kalmışlar. Daha fazla bomba olabilirmiş içeride. Polisler zaten çoktan yoldaymış. Jack Lupino'nun odası en üst kattaymış. En azından eskiden öyleymiş yani. Şu an yok sanırım o da. Yani patlayıcı patlamadan sonra o da hala olmayabilir. Evet, sanıyorum bir dahaki bölümde burada en üst kata çıkacağız. Yanlışlıkla cam bastım. Neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın demeden önce ben sanırım başka bir yere geldim. Ya oyun bana şeyi tam veremedi şu anda. Ben başka bir yere mi geldim? Aynı yerde yan sokağa mı geldim? Anlayamadım tam olarak ama sanırım otelden uzaktayız şu anda. Otelin olduğu mekanda değiliz. Daha uzaktayız. Başka bir yere geldik. Bomba orada patladı falan filan. Bir an otel patladı zannettim ben ama öyle olmamış galiba. Şimdi Jack Lupino'nun mekanına gireceğiz. En üst kattaymış odası. Eskiden öyleymiş yani. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.